Merhabalar, vlog sayfamdan herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Ben de sizlere bugün ameliyathane vlogumun bir devamını hazırladım aslında. Geçen sefer, yani geçen hafta hazırladığım videoda bazı arkadaşlarımız ameliyathane hemşirelerinin öncesinde ve sonrasında yaptıklarını sormuşlar. Hani görevleri nelerdir, tam olarak neler yapıyorlar? Bunları merak etmişler ve öğrenmek istemişler. Bu arkadaşlarımız henüz öğrencilik dönemindeler ve çok da haklılar merak etmekte. Ben de elimden geldiğince onlara yardımcı olmak istedim ve bu videoyu onlar için hazırladım. Öncelikli olarak her şeyden önce yapmanız gereken azimli olmak ve çaba harcamak. İyi bir ameliyathane hemşiresi olmak istiyorsanız kesinlikle azimli olacaksınız, çaba harcayacaksınız ve işinizi ciddiye alarak ve severek yapacaksınız. Bunlar en önemli unsurlar. Ameliyathane hemşiresi bir ameliyat için gerekli olan bütün cerrahi malzemeleri ve sarf malzemeleri. Ameliyathane hemşiresi ameliyat için gerekli olan sarf malzemelerini, cerrahi aletlerini ve odada kullanılacak olan diğer malzemeleri odasına hazırlar. Hastanın geleceği oda, ameliyat için hastanın geleceği oda zaten salon daha doğrusu öncesinden belirlenmiştir. Hasta ameliyathaneye istendiği zaman odasına gider ve son kez kontrol eder eksikleri var mı diye. Çünkü eksik olması demek zaman kaybı demektir bizim için. Bunlar çok önemlidir. Hasta odaya gelip uyuduğunda ameliyathane hemşiresinin de hazır olması gerekir. Eksiksiz bir şekilde. Cerrahi bir şekilde yıkanır ve yıkanıp geldikten sonra bohçasını açar. Bir önceki videolarımda nasıl yıkandığımızı, nasıl hazırlandığımızı göstermiştim. Oradan da izleyip bir fikir edinebilirsiniz arkadaşlar. Ameliyat esnasında masadaki gazlardan, batınlardan ve cerrahi aletlerden ve odada ameliyat için kullanacağı bütün sarf malzemelerden ve cihazlardan hemşire sorumludur. Bunların kullanımını bilmesi gerekir. Bunların kesinlikle zarar görmemesini sağlamalıdır. Bunların hepsi bir ameliyathane hemşiresinin görevidir. Ameliyat esnasında da yine aletlerinin eksiksiz olması gerekir. Cerrahi aletler zaten ameliyat hazırlığı yapılırken en başında sayılır. Setin içindeki set sayısıyla alet sayısı aynı olmalıdır kağıdında yazan. Ameliyat sonrasında da bu aletlerini yine aynı şekilde sayıp toparlar ve o şekilde teslim eder sterilizasyona.
Sarf malzemelerini de yine aynı şekilde eksiksiz bir şekilde toparlar. Ameliyat esnasında gaz sayımı, batın sayımı, bunların hepsi yine ameliyathane hemşiresinin sorumluluğundadır. Onun görevidir. Ameliyat bittikten sonra hastanın ameliyat olduğu bölgesinin temizliği yapılır, pansumanı yapılır ve hasta anestezi tarafından uyandırılır. Ama hasta uyandırılana kadar ameliyathane hemşiresi odada bekler. Kesinlikle odadan çıkmaz. Hasta uyanır. Uyandıktan sorumluluğu aynı zamanda hemşirededir de. Yani o salonda bulunan herkes o hastadan sorumludur. Hemşire de o yüzden kesinlikle odadan ayrılmaz hasta çıkana kadar. Ve hasta çıktıktan sonra ameliyat için kullandığı bütün sarf malzemelerini toparlar. Sterilizasyon ünitesine gitmesi gerekenleri ayırır, çöpe atılacak olanları ayırır. Cerrahi aletlerini sayar. En başta teslim aldığı set sayısıyla ameliyattan sonraki set sayısı aynı olmalıdır. Bu cerrahi aletlerini de toparlayıp sayıları eksiksiz bir şekilde, yani sayılar tamsa hepsini toparlayıp sterilizasyon ünitesine teslim eder. Ve formlar vardır. Formlarını da doldurur eksiksiz bir şekilde. Ameliyat esnasında kullandığı malzemelerle ilgili formlar vardır. Hastanın dosyasında doldurulması gereken formlar vardır. Bunların kontrolünü de sağlar. Bazı ameliyathanelerde scrub ve sörküle hemşire olarak çalışılır. Yani scrub hemşire masadaki hemşiredir. Ameliyat sahasında bulunan hemşiredir. Sörküle hemşire de ameliyat esnasında gerekli olan malzemeleri temin eden, bu formları dolduran hemşiredir. Şimdi nerede kalmıştık? Biraz dağıldı kafam, bölündü. Bu işlemler yapıldıktan sonra ameliyathane hemşiresinin görevi biter aslında. Ama bir hasta bir ameliyat için biter. Sonuç itibariyle ameliyathanede bir gün içinde 15, 20, 30 ameliyatın yapıldığı bazı ameliyathaneler de var. Daha fazlası 50 ameliyatın yapıldığı ameliyathaneler de var. Öyle olduğu zaman da ameliyathane hemşiresinin işi bitmez aslında. Akşama kadar ameliyatlar devam eder ve bu döngü hep bu şekilde tekrarlar. Burada tek yapacağımız işimizi eksiksiz ve kontrollü bir şekilde yapmaktır. O yüzden arkadaşlar en önemli şey hep kontrollü olmak gerekir. Yaptığımız işi tekrar tekrar kontrol edeceğiz ve eksiksiz yapacağız. Bunun için de dikkatli olacağız. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Umarım yeterli bir bilgi olmuştur sizler için. Ama yine öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Bir sonraki videomda da ben nasıl ameliyathane hemşiresi oldum, bu durum nasıl ilerledi onları anlatacağım size. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.